Kendi değerlerini ite kaka yaparlar ama yabancıların da boncuk bulacaklar ya. Anlatabiliyor muyum? Yani ayıp. Biz bu kadar yeteneksiz bir toplum değiliz. Olanları da harcamayı çok severiz. <laughs> Bizim ülkede üç haftada her şey değişiyor. E şimdi Mourinho dünya çapında bir hoca. Hadi bana söyleyin abi. Hadi birisi söylesin. Ne oldu? Hissedeceksin önüne. Popescu vardı Galatasaray. Çok süratli bir oyuncu değildi. Çok ağırdı ama arkasına bir kere adam kaçmadı. Ben teknik adam olarak görüyorum ama inan sokakta futbolu bilen insan da görüyor bunu. Okan Buruk'un yaptığını bunlar yapsa var ya, Allah yer yerinden oynar. Öyle bir oyuncum gol yedirdiği zaman tedirginlik duyuyordu. Eyvah diyor. Sözün bittiği yerdeyiz. Orta, orta geliyor, yanındaki adam unutuyor, topa doğru bakıyor, arkadan adam vuruyor, gol. Öbür taraftan Okan'ı görüyorsun, şapka çıkarır. İçimde bir isyan var. Çok da e, derine gitmek istemiyorum ama inletirim orayı. Bu, bu futbolu kim oynadı? Uzaydan birileri mi gelip oynadı? Onu isteyeceksin. O oyunu gördükten sonra o teknik direktör, beyler kim oynadı?
Masaya yumruğunu vuracak.
Siz. Ya kardeşim mütevazi ol, doğru dürüst adamlar seç. O paralarla yemin ediyorum Süper Lig'de kalıcı bir takım kurarsın.
Kulp ekranlarından herkese merhaba. Çok değerli, kıymetli büyüğüm, sevgili teknik direktör Ziya Doğan'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe'de bir Mourinho ayrılığı var. Beşiktaş'ta Solskjaer ile yollarını ayırdı. Beşiktaş'ın başına Sergen Hoca geldi. Lig böyle biraz çalkantılı başladı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
<laughs> Bizim ülkede üç haftada her şey değişiyor. Ama e, bir gerçek var. Bir de bunun örneği Galatasaray'da Okan. Bazı kesimler eleştiriyor. Yabancı dünya çapında gelen hocaların halini görüyorsunuz. Temel şeyler vardır, kurallar vardır. Futbolcu ters kademeye girmeyecek, arkasına adam kaçırmayacak. Bunlar çok basit gözükür. Yerli hoca, yabancı hocalar. Dünya çapındaki hocalar, bir de Okan. Şimdi Fatih de iyi işler yapacak, Fatih Tekke'de.
Fatih Tekke.
Ama işte onlara verilen tolerans bizimkilere verilmiyor. Şimdi maçları seyrediyorum. Ya Fenerbahçe takımı kademe hatası yapıyor defansta. Adamı göz, ada, yani bunlar küçük nüanslar ama çok önemli. Topa bakıyor, adamı unutuyor. İlk kural olarak öğrendik. Ama Süper Lig'in en üst seviyesindeki takımlar ve başında da dünya çapında hocalar, ya ben seyrettiğimde hep böyle ya gülüyorum ve uyarı da yok. E şimdi e,
Hocam senin teknik direktörlüğün zamanında böyle futbolcular hata yapsaydı senin tavrın ne olurdu?
Şimdi çok açık söyleyeyim, e, kademeydi veya işte oyuncuyu göz önünden kaçırmaydı, o değil. Onun gibi o kadar çok done var ki bunları sıfırladığın anda sıfıra yakın olma ihtimali yok. Ama liglerde büyükleri özellikle hepimiz seyrediyoruz. Ve o küçük nüanslardan çok puan kaybediyorlar. En üst seviyedeki takımlar. E şimdi Mourinho dünya çapında bir hoca. Hadi bana söyleyin abi. Hadi birisi söylesin. Ne oldu? Yani onlar sanıyor ki yabancı bir hoca getirirsek, dünya çapında bir hoca getirirsek vurur gider. O oynamayacak ki. Elindeki malzeme oynayacak. Onlar hazıra konmuş, kaliteleri Avrupa'da ispatlanmış, dünya çapında hocalar ne oldu? E bunları e, biz Türk, yabancı filan ayrımı yapmıyorum. Ama e, öbür taraftan Okan'ı görüyorsun, şapka çıkarır. Zorlanıyorum ki konuşmada. Çok net görü- görebiliyoruz. Ben teknik adam olarak görüyorum ama inan sokakta futbolu bilen insan da görüyor bunu. Hala bir önlem yok. Bakın alın inceleyin. Oynadıkları maçlara bakın. O küçük nüanslardan ne kadar gol. Orta, orta geliyor, yanındaki adam unutuyor, topa doğru bakıyor, arkadan adam vuruyor, gol. Bunlar basit şeyler gözükür ama ben bunlara çalıştığım dönem içerisinde bak, eğer önce top dersen topu kalende görürsün. Önce adam sonra top. Topla beraber adamı da. Adam bir hamle yapıyor, bir geri çekiliyor, aşırtıyor, golü yiyor. Öyle bir oyuncum gol yedirdiği zaman tedirginlik duyuyordu. Onun için de tabii, tabii eyvah diyor.
Soyunma odasına giderken bir tedirginlik duyuyordu değil mi?
Anlatabiliyor muyum?
O zaman şöyle diyebilir miyiz?
O zaman ne oluyor? Ha, bu ne oluyor? Futbolcu diyor ki aman aman ben buna önem vereyim. Bu sefer de ne oluyor? Golleri mi? Araya atılan bir takımda araya atılan karşı karşıya galip gol yemedik. Hissedeceksin önüne. Popescu vardı Galatasaray. Çok süratli bir oyuncu değildi. Çok ağırdı ama arkasına bir kere adam kaçmadı. İlk hamlede gecikmedi. Şimdi <laughs> sözün bittiği yerdeyiz. Sen dünyaların parasını vereceksin bir teknik adama. Ya kardeşim sen aklı başına İsmail Beş, Fenerbahçe'de başarısız mı oldu?
Çok da başarılıydı.
Buyurun. Kaşındılar. Şimdi burada başkanların danışmanlarını araştırmak lazım. Ya kardeşim ya yani danışmansan ne fark ediyor? Danışman da futbolu bilmeyen biridir. Laf ebesi olan birisidir. O oyuncuyu alırken neye? İsmine bakıyorlar.
<laughs> İddia ediyorum Afrika ülkelerini geç, dünya yıldızlarını bulursun. Bak, dünya, gelecekteki dünya yıldızlarını bulursun. Hem de verim alırsın. Aç. elli bine aldığımız Saido, o Mehmet Yozgat'ı yedi bine aldım. Seçmelerden dört tane oyuncu çıkardım Süper Lig'de oynayan, seçme yaptım. Yani bunları biraz e, bildiğin zaman da ulan diyorsun bu ülke...
Birilerinin, birilerinin, birilerinin para yemesine engel oluyor bu işler ama.
Valla <laughs> ben e, ne yaptıklarını çok bilmiyorum ama kendi değerimiz demek de doğru değil. Ya kim iyi yapıyor, kim yapmıyor, ismine bakma. Şimdi Allah aşkına hala Okan Buruk'a, Okan Buruk'un yaptığını bunlar yapsa var ya, Allah yer yerinden oynar. O bizim çocuk. O bizim çocuk, o bilmez. Bu kompleksten midir? Efendim ne bileyim işte sizin dediğiniz e, nemalanma mıdır? Ne vardır bilinmiyor. Bilmiyorum. Ama e, gördüğüm tek şey yanlış adam tabii ki almayın. Doymuş adam. Keyif yapıyor. Bu kadar parayı tazminatta da giderken şimdi dünyanın parası gidiyordur. Yazık değil mi? O paralarla yemin ediyorum Süper Lig'de kalıcı bir takım kurarsın. Sadece bir teknik direktöre verdiğin parayla. Yeter ki doğru adamı getir. Çalışkan adamı getir ve kendini idmana veren, keyif yapıyor adamlar. Bu bugün olmadı sadece. Geçmişte de çok oldu.
Değerli hocam, Beşiktaş taraftarı çok üzgün. Beşiktaş taraftarı bir o kadar da kızgın. Çünkü üç dört senedir özellikle Beşiktaş'ta oturmamış, türlü oturamayan bir süreç var. Bu süreç Beşiktaş'ı Avrupa'da Konferans Ligi'nde geçtiğimiz senelerde başarısız kıldı. Bu sene Konferans Ligi'nin direğinden döndü. Dün Lozan'a yenildi ve teknik direktörle yollar ayrıldı. Şimdi Sergen Yalçın hoca geldi başa. Beşiktaş'ta bir şeyler değişecek mi artık?
Mutlaka bir şeyler değişecek. Ama bir gerçek var. Beşiktaş takımı, bakın teknik adam olarak şunu yapabilirsiniz. Beşiktaş Galatasaray'ı beş sıfır yemedi mi? Fenerbahçe ligde yenmedi mi? Galatasaray ligde yenmedi mi? İnletirim orayı. Bu, bu futbolu kim oynadı? Uzaydan birileri mi gelip oynadı? Onu isteyeceksin. Bak Beşiktaş büyük maçlarda hep başarılı oldu. Demek ki maç seçiyorlar. Aa, o oyunu gördükten sonra o teknik direktör, beyler kim oynadı siz?
Masaya yumruğunu vuracak.
Ama e, yabancı antrenörler bu konuda kendilerini çok zorlamıyorlar. Çıksın, maçını oynasın, antrenmanı yapsın. Ama burası Türkiye. Burada seyirci baskısı fazla olur.
İçimde bir isyan var. Çok da e, derine gitmek istemiyorum ama ya bu ülkenin insanı akıllıdır diye düşünüyoruz. Bunlar akılsızlığından yapmıyor olabilir. Geldiği zaman geldiği zaman sanıyor ki ya, dünya etrafında dönüyor. Ya kardeşim mütevazi ol, doğru dürüst adamlar seç, disiplini önce sen sağla, zorlayacaksın. Tabii ki hocanın işine karışmayacaksın. Ama e, hoca alırken de çok dikkat etmeleri gerekiyor. Ediyorlar mı? Yok. İsim varsa gel. Sergen geldi. Şimdi tabii ki havayı değiştirir. Çünkü kulübü iyi tanıyor. Bir de daha önceden de tabii ki burada e, Sergen kardeşimizin konsantrasyonu üst seviyede olacak diye düşünüyorum. Ama işte o da bir, bir sene, bir buçuk sene sonra da e, yoruldum dememeli. E, uzun yıllar bu takımı çalıştırıp plan projeyle belirli bir yerlere götürebilir. Artık dünya çapındaki futbolcular alabiliyorduk. Eskiden biliyorsun e, sıradan oyuncular geliyordu. Çok etkili oluyordu. E şimdi yabancı serbestliği de var. Bayağı bir e, iyi bir arayıp e, bu sene olmazsa bile önümüzdeki sene mutlaka şampiyonu bu, bu sene de kaybetmiş bir şeyi yok. Ligin başı. Ee, bundan sonra değişebilir. Tabii aynı zamanda ukalalık olmasın ama yerli bir hoca alırım Fenerbahçe'ye de. <laughs> Çünkü gözünün önünde yeni gelen önce bir kere Türkiye dediğin zaman Avrupa'nın çok önemli hocaları buraya küçümseyerek geliyor. Uyanana kadar çok şey kaybediyor. E, elinde bir Fener'in de bünyesine yetişmiş önemli insanlar var. Türk futbolunda başarılı olmuş insanlar var. Onlardan birini getirecek. Yani ben kendi şahsı şeyimi söylüyorum. Onun da çıkış yapacağına ve daha dengeli bir lig olacağına, yoksa aksi takdirde bu yabancılar kalsaydı Fenerbahçe'yi ilk yarıda <laughs> işi bitirmiş oldu. Tabii bu bu arada Trabzon'da Fatih Tekke üçte üçte başladı. Şimdi bir, ya ama bir bir, bir sıfır. E kardeşim dört sıfır yenilsen daha mı? bir sıfır. Puan aldı mı? Aldı. Yarışmacı takımların içinde misin?
İçinde misin?
İçindesin. E o zaman şimdi hemen bu algıyı yaratıyorlar. Bizim Türk insanına da, biz Türk antrenörüne de yabancıya gösterdiğimiz toleransı göstermeyiz. Biraz şeyli bir, yani <laughs> ben kelimeleri seçmekte zorlanıyorum.
Kompleksli.
Ya ne istiyorsunuz kardeşim? Yani bugün Mourinho geldi dünya çapında hataları alan bir iki maç seyreden futbolu anlayan ya hiçbir şey katmadı. En azından ondan daha katkı sağlayacak gelecek Türk oyuncu hocanın. Çünkü işin içinde o kulüplerin yapısını da biliyor, taraftarın nabzını da biliyor. Ha tabii ki kendi istediklerini, bir de şimdi yerli hoca oldu mu karışırlar. İşte daha fazla eleştirirler. Lütfen kendi insanımıza, biz demiyoruz dışarıdan gelecek her hocaya da yardımcı olun ama tutmuyor. Büyük ihtimalle Şu ortamda bilmiyorum, belki bir başka dünyanın en iyi teknik direktörü veya Türkiye'den kendi bünyesindeki İsmail var Beşiktaş'ta, işte bugün Sergen anlaşıyor. Mecbur kalınca. E şimdi Sergen derse ki bu oyuncuları ben almadım. Oyuncudan verim almak teknik direktörün zorlamasıyla olur. Yani bazıları aman şey olur, bazıları da takır takır yüzüne anlatır ve o oyuncu ya bu işi en üst seviyede yapmak, mücadele etmek zorunda. Ben her zaman şunu söylüyorum. Beşiktaş takımı Fener'i, Galatasaray'ı istediği maçlarda hep yendi ama gitti Anadolu kulüplerine puan kaybetti. Ama iki maç arasındaki farkı al izlediğin zaman müthiş bir konsantrasyon var büyük maçlarda. E demek ki bunu futbolcu haftada bir gün çok üst seviyede konsantre olacak, onu sağlayacaksın. İdmanda ister istemez çalıştırıyorsun. Ama bunlar eksik ve çok da komik bir durum. Ya bizim ülkemizde nasıl e, desem, yani yabancı dedim mi apayrı. Sonra da örneklerini İsmail devam edebilir miydi? Ne fark ederdi? Belki de şampiyon yapardı. Anlatabiliyor muyum?
Evet, değerli izleyenler, bir bölümün daha, bir programın daha sonuna geldik. Sevgili büyüğümüz, kıymetlimiz Ziya Doğan hocamızla birlikteydik. Hocam, izleyenler için son bir mesajınız var mı?
Çok teşekkürler. Ben de deşarj oldum. Ama e, burada Fener, Beşiktaş, Galatasaray değil, Türk futbolu kazanmalı. Artık kafaları bir türlü değiştiremedik. Kendi değerlerini ite kaka yaparlar ama yabancıların da boncuk bulacaklar ya. Anlatabiliyor muyum? Yani ayıp. Biz bu kadar yeteneksiz bir toplum değiliz. Olanları da harcamayı çok severiz.